Hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Siz iyisiniz.
Allah kalsın, sağ olun. Nasılsınız?
Hayırlı Ramazanlar. Merhabalar.
Merhabalar, sağ olun. Allah kalsın, sağ olun. Nasılsınız? Nasılsınız? İyi, Allah kalsın. Nasıl gidiyor çalışmalar?
Sağ olun. Evet. Evet. Sağ olun. Sağ olun. Merhaba abi. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun. Çok şükür abi ya. Koşturuyoruz. Hamdolsun. İyiyim. Türkiye bugün derin krizler yaşıyor ama adını koyamıyor. Siyasi manada yaşanan krizler, memleketin can yakıcı meselelerine çözüm üretmemesinden kaynaklı meseleler işte bugün sokakta karşılık buluyor. Emeklilerimiz de şikayetçi, esnaflarımız da şikayetçi, Türk köylüsü, çiftçisi de şikayetçi. Son 20 yılda bilerek ve istenerek Türkiye'de Türk köylüsü, çiftçisi başta olmak üzere, Türkiye'de esnaflarımız başta olmak üzere tasfiye sürecine muhatap oldular. Yoksulluğa mahkum edilip metropollere göç edilsin, sosyal yardımlarla nefes alıp versin istenen bir Türkiye'de anlayış var. Böyle bir anlayışa itirazımız var. Bir itirazın içerisinden geliyoruz. İstiyoruz ki bu ülkenin kaynakları hepimize yeter. Bu memlekette yeter ki ehil ve namuslu insanların elinde olsun. Türkiye'nin kaynaklarıyla çok daha büyük işlerin başarılabileceği kanaatindeyiz. Bilerek ve istenerek Türkiye Cumhuriyet Devleti'nin bağışıklık sistemi çökertildi. Devleti ele geçireceğiz diyerek çıkanların nasıl 15 Temmuz'da FETÖ ile beraber bir darbe teşebbüsüne muhatap yapmışsa bugün daha büyük kırılmalara sebebiyet veriyoruz. Suriye'de atılan yanlış adımların milyonlarca sığınmacıyı Türkiye'yi karşı karşıya bırakmışlar. 10 yıllara varacak meydan okumalar Türkiye'ye yönelmiş. Şimdi sanki hiçbir şey olmamış gibi muhalefeti suçlar haldeler. O açıdan söyleyecek sözleri bitmiştir, yalanları da bitmiştir.